Hoş geldiniz.
Amca, Nana! Nanuka, Nanuka'ların en güzeli. Hoş geldin. Çok özledim seni, çok. Geri geldin. Evine hoş geldin.
Ben de seni çok özledim Canukam. Hoş bulduk minik kuşların en güzeli.
İyisin değil mi? Ağrımıyor artık bir yerlerin.
Seni gördüm ya, çok iyi. Artık hiçbir yerim ağrımıyor Canukam.
Nana hoş geldin kızım. Çok korkuttun bizi. Allah'a şükür sağ salim döndün aramıza. Çok geçmiş olsun Yaman Bey.
Geçmiş olsun. Şükür sağ salim döndünüz konağa.
Teşekkür ederiz. Geçti her şey.
Hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Ya bak sana bir şey göstereceğim Nana. Bak Nana, senin için neler yaptık. Beğendin mi?
Canukam ben çok, çok beğendim.
Artık hep beraberiz. Ayrılmayacağız değil mi Nanuka? Bitti kötü günler değil mi? Gitmeyeceksin bir daha.
Hadi bakalım ateş parçası. Biz çıkalım biraz dinlensin.
Dinlen nana. Nasıl olsa artık bir sürü günümüz var.
Hı. Nasıl özenmiş Canukam benim. Sana veda etmek çok zor olacak. Mis kokun, tatlı gülüşün. Sensiz nasıl yaşayacağım ben? Alıştınız buraya değil mi? Ben de çok alıştım.
Artık hep beraberiz. Ayrılmayacağız değil mi Hanım? Bitti kötü günler değil mi? Gitmeyeceksin bir daha.
Benim için de siz varsınız.